Arkadaşlar merhaba. Dolar yükseliyor, euro yükseliyor ve cebimizdeki Türk lirası, milli paramız erimeye devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası bağımsız değil mi diye bir soru yöneltti. Ve bırakın o karar versin dedi. Sizce gerçekten Merkez Bankası kendisi mi karar veriyor yoksa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir müdahalede bulunuyor mu? Ne demişti Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? Ben Cumhurbaşkanı koltuğumda oturduğum sürece faizleri düşürmeye devam edeceğim. Ama faizler düştükçe döviz yükseliyor, Türk lirası yerle bir oluyor arkadaşlar. Cebimizdeki para inanılmaz şekilde eriyor arkadaşlar. Eriyor. Milli paramız eriyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan milli paranın, paramızın değerli olmasının ne kadar önemli olduğunu geçmiş yıllarda kendisi ifade etmişti. Paranız değerli değilse, eğer milli paranız cebinizdeki o Türk lirası var ya, eğer değerli değilse bağımsızlığınız da tehlikeye girer. Çünkü yabancı sermaye Türkiye'deki bütün varlıklarınıza kolaylıkla ulaşabilir ve ucuzlayacak. İş gücü ucuzlayacak. Fabrikalarınız ucuzlayacak. Her şeyiniz, her şeyiniz, aklınıza gelebilecek her şeyiniz Türk parası karşılığı değersiz olacak. Ve sen canım kardeşim sen değersiz bir ülkenin değersiz bir vatandaşı haline geleceksin. Evet, senin için bayrağın kutsal olabilir, senin için toprağın kutsal olabilir ama yabancılar var ya, hani dediğiniz o dış güçler var ya, işte o dış güçler sana daha kolay müdahale edebilir. Şöyle bir örnek vereyim. Yüzünüzde bir sivilce var, bir sivilce olduğunu düşünün ve o sivilceyi tedavi etmezseniz birileri gelip o sivilceyle oynamaya, o sivilceyi sıkmaya çalışır. Çünkü zayıfsınız, güçsüzsünüz. İşte bizim ekonomimizdeki bu kırılganlık da böyle bir şey. Dış güçlere karşı daha savunmasız, daha güçsüzsünüz. Eğer paranız güçsüzse, ekonominiz bozuksa, vatandaşınız ay sonunu geçirmek için kara kara düşünüyorsa siz zayıf ve güçsüz bir ülkesiniz. Dövizin yükselmesini faizi düşürerek engelleyemiyorsunuz. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neden faizi düşürüp dövizin yükselmesini istiyor olabilir mi acaba? Aklıma böyle bir şey geliyor. Neden Türk parasının bu kadar değersizleşmesinin önüne geçemiyor Sayın Erdoğan? Acaba bunu bilerek yapıyor olabilir mi? Acaba Erdoğan bilinçli olarak böyle bir tercihte bulunabilir mi? Ne demişti Sayın Erdoğan? Ben Cumhurbaşkanı koltuğunda oturduğum sürece faizle Faizler düşük olacak. Faizleri düşük tutmaya devam edecek. İyi de eğer faizler düşük tutuyorsan ve döviz yükseliyorsa ve senin Türk liran, milli paran değersizleşiyorsa, bunu yapıyorsan bu bir çeşit ihanet değil mi? Bu ihanet. Özgür Demirtaş Twitter'dan yazdı, paylaştı. Faizin düşük olması dövizi yükseltecektir ve bu fakirin daha fakir, zenginin daha zengin olması anlamına geliyor. O zaman tekrar soralım. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan kimin Cumhurbaşkanı, kimin iyiliği için çalışıyor? Sokaktaki sıradan garibanların, sıradan insanın mı yoksa sadece bir kaymak tabakanın mı? Evet, Sayın Erdoğan'ın dini bir takım hassasiyetle faize karşı ön yargılı olabilir. Yüksek faize karşı ön yargılı olabilir. Ama gerçek var, bir gerçek var. Dünyadaki bütün sistem, serbest piyasalar faizle hareket ediyor. Faizle sistem yürüyor. Eğer sen faizi buna rağmen düşük tutup dövizi bilerek yükseltiyorsan o zaman sen bu ülkenin batmasını istiyorsun. Sen bu garibanın daha da sefil hale gelmesini istiyorsun. Başka bir anlamı yok bunun. Evet, dediğim gibi Sayın Erdoğan dini bir takım gerekçeleriyle faize karşı olabilir. Ama bu durum Türkiye'nin kötü gidişatının önünü durduramıyor, engelleyemiyor. O zaman ben son bir soru daha sormak istiyorum. Nereye kadar gidecek? Sayın Erdoğan daha nereye kadar bu tutumunu devam edecek ve sokaktaki adam daha ne kadar dayanacak? Bütün bunlar olurken Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener çıktılar, erken seçim çağrısı yaptılar. Daha önceki videolarımda bunu özellikle vurgulamıştım arkadaşlar. 1,5 yıldan daha az bir süre kaldı belki de erken seçim için. Yani bugün alınacak bir erken seçim kararı 6 ay sonra uygulanacak. 6 ay sonra uygulanması demek seçimlere 1 yıl kalması demek. Peki bir yıl kala erken seçim olacak mı? Buna erken seçim denir mi? Bir de şöyle bir durum var. Muhalefet bunu öngörüyor mu, görmüyor mu çok da emin değilim. Z kuşağı dedikleri bu kuşak var ya, bu gençler. Z kuşağın büyük bir bölümü 2023'te oy kullanacak. Eğer siz erken seçim kararı alırsanız bu Z kuşağı her şeyin farkında olan, uyanık, bütün sorunları, bütün yanlışları gören, görebilen bu Z kuşağın bir kısmı, bir bölümü oy kullanamayacak belki de 2023'te. Bunu düşünüyor mu muhalefet? Çok da emin değilim. Aklım almıyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu çıktı, helalleşme ile ilgili bir takım açıklamalar, bir takım şeyler yaptı. Bununla ilgili destekleyenler de oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirenler de oldu. Ben özellikle zamanlamanın çok yanlış olduğunu düşünenlerdenim.
Neden? Neden şimdi böyle bir açıklama gereği ise böyle bir açıklama yapmaya ihtiyaç duydu Kemal Kılıçdaroğlu? Anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü şu anda ülkemizin problemleri, sorunları helalleşmeden çok daha önemli, daha öncelikli sorunlarımız varken bu mu? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun, evet çok önemli sorunlar yaşandı bu ülkede. Sağcısıyla, solcusuyla, muhafazakarıyla, dinsiziyle, dinlisiyle çok sorunlar yaşadı bu toplum. Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Türküyle. Ama bunları şu anda tartışmaya açacak zaman değil. Ve ben de bu yüzden çok anlamlı bulmadım ve daha da ileri götürmem gerekirse saçma ve gereksiz buldum. Neden Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir günde, böyle bir dönemde böyle bir helalleşme konusunu gündeme getirdi? Anlamakta zorluk çekiyorum. Bütün bunlar yaşanırken arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde 50+1'in ne kadar sorunlu, ne kadar problemli olduğunu idrak edip bu sistemin değiştirilmesi taraftarı olduğunu deklare eden bir takım açıklamalar yaptı ve yandaş medyada bunun üzerine gitti. Yandaş yazarlar, gazeteciler vesaire. Peki bas bas bağırmıştık arkadaş. Ben defalarca buradan söyledim. Birçok muhalif gazeteci söyledi. 50+1 sisteminin çok sakıncalı olduğunu, Cumhurbaşkanlığı gibi ucube bir sistemin Türkiye'yi, ülkeyi uçuruma götürebileceği, tek adama bu kadar yetki vermenin büyük sorunlar yaratacağını söyledik, haykırdık, kimse dinlemedi. Ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 50+1 sisteminde kaybedeceğini anladığı için bu sistemden geri vitese takıp çark etmeye çalışıyor. U dönüşü yapmaya çalışıyor. Ama kaybedeceğini anladığı için. Arkadaş bu sistem uzaydan gelmedi, gökten inmedi. Uzaylılar bunu bize dayatmadı. Kim dayattı bunu? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neden o zaman sesini çıkarmadı da şimdi itiraz ediyor? Çünkü o zaman kazanacağından emindi. Ama şimdi kazanacağından hiç de emin değil. Çünkü sokakta insanlar isyan ediyorlar. Z kuşağı, özellikle altını çiziyorum arkadaşlar. O Z kuşağı var ya, işte Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı en çok düşündüren, en çok endişelendiren o Z kuşağı. Çünkü Z kuşağını kandıramıyor. İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor kürsüden konuşuyor. Ülkenin çok iyi olduğunu söylüyor. Gidişatın dört dörtlük olduğunu söylüyor. Kimsenin şikayet etmediğini söylüyor ama bütün olaylara at gözlüğüyle bakıyor arkadaşlar.
Danışmanları uyarıyorlar mı? Danışmanları söylüyor mu? Danışmanları dinliyor mu? Dinlemiyor mu? İnanılır gibi değil. Nasıl oldu? Nasıl bu hale geldi? Yer sofralarından saraylara gidilen süreçte Erdoğan nasıl ruhunu, kişiliğini bu kadar kaybetti? Toplumdan nasıl bu kadar uzaklaştı? Bir gün tarihçiler bugüne baktıklarında bunu ibretle görecekler arkadaşlar. Çünkü gerçekleri asla ve asla değiştiremezsiniz ve gizleyemezsiniz. Er ya da geç, er ya da geç yalanların açığa çıkmak gibi bir huyu vardır arkadaşlar. Bu toplumu bir yere kadar kandırabilirsiniz ama bir yerden sonra, bir yerden sonra işte o yer, o yer, o 2023'te o nokta, o yer, o an var ya, 2023'te sandık kurulacak, önlerinize gelecek, o oy pusulasını alacaksınız ve karar vereceksiniz. Ya Türkiye kazanacak ya da Türkiye kaybedecek. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.